Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine Dilara Hanım'la güzel bir sohbet için karşınızdayız.
Herkese merhabalar. Bakalım bugün ne konuşacağız?
Evet, ben de merak ediyorum çünkü konuyu tamamen Dilara Hanım'a bıraktım.
Benim de aklımda yok. <laughs>
<laughs> O zaman düşünmeye şimdi zamanın var.
Tamam. Şey, ben aslında birazcık konuşmak istiyorum. Az önce bir hata yaptım da yine mutfakta. Mesela Türklerin Almanya'da yaptıkları hatalar.
Hı. En önemli hata ya da en çok yapılan hata dile önem vermemek. Almancayı öğrenmemek. Yani neredeyse şöyle diyebilirim, ısrarla Almancayı öğrenmemek. En büyük hatamız bu.
Türk Fransa'ya gittiğinde Fransızca öğrenmek zorunda kalıyordur ister istemez ya da İngiltere'ye gittiğinde.
Hı.
Yani Almanya'da biraz şu var gerçekten. Almanca konuşmadan hayatımızı sürdürebiliyoruz. <laughs> Yani bunun dezavantajını da çok yaşıyorlar.
Yaşamak mümkün. Sürdürebiliyorum diye düşünüyorlar. Aslında sürdüremiyor. Çünkü bir, bir noktada ya da birçok noktada eksik kalıyor. Danışıyor, tercümanlık yardımı istiyor aileden, çocuğundan, büyüğünden, arkadaşından ya da bir şey öğrenmek istiyor, kendi çabasıyla öğrenemiyor. Başkalarından talep ediyor o bilgiye ihtiyacı gibi. Ya da yine de <clears throat> yani Türk doktoruna da gitse, Türk marketine de gitse, berbere, kuaföre de gitse, arkadaş çevresi, restoran, her şey Türk de olsa belirli noktalarda, çünkü sonuçta Almanya'da yaşıyorsun. İlla bir yerde bir Almanla konuşmak zorunda kalıyorsun. Yani aniden kaza yapabilirsin. Aniden birisi sokakta seni durdurup sen, sana bir şey sorabilir. Daha derin mevzulara girebilir.
Benim çok başıma geliyordu ya. Arkadaşlarım çok şaşırıyorlardı. Onlar mesela Almanca öğrendiler. Pratik yapmak için insan bulamıyorlar. Ben Alman yeni gelmişim, Almanca bilmiyorum, sıfır.
Hı.
Herkes böyle, bütün Almanlar yanıma geliyor, bir şey konuşuyor, bir şey anlatıyor ve ben hani böyle utanıyorum da Almanca bilmiyorum <laughs> demeye o zamanlar böyle.
Hı hı. Hı hı.
İşte ganz genau falan deyip geçiştiriyordum falan.
Ya, ya, ya işte bak yani bunun gibi örnekler. Bir de niye hani bu sıkıntıyı yaşayalım?
Çok stres var.
Birçoğumuz Almanya'da hayatını idame ettirme kararını zaten almış. Yani geçici bir süre burada değiliz. Bir yıl hani dil olmadan idare edebilirim değil mi? İki yılda hadi belki üç yılda ama biz kalıcıyız artık burada. Çocuklarımız burada büyüyor. Pardon, ben çocuğum büyürken nasıl öğretmenle iletişim kurmayı düşünüyorum ki? Çocuk doktoruna götürdüğümde nasıl iletişim kurmayı...
Büyük ihtimalle kuramıyorlar diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Çok sıkıntılı bir şekilde kurabiliyorlar. Kendilerini tam ifade edemiyorlar. Bunu ama birçoğumuz zaten biliyor.
Hı hı.
Farkındayız yani. Temel düşüncemiz, fikrimiz evet eğitim çok önemli. İcraata gelince yok. Yani o evdeki mesela Almanlar çok düzenli yaşıyorlar. Yatma, uyku saatleri belli, ders çalışma saatleri belli.
Budur eğitime önem vermek. Ya da mesela çocuğum eğer ihtiyacı varsa bir özel eğitim alırım, özel öğretmen tutarım.
Yani belki işte bir ne bileyim eğitim olsa, her, herhangi bir eğitim olabilir bu. Yani bir hobinin eğitimi de olabilir, bir sanatın bir şey de olabilir. Belki işte o sevdikleri işte çalışsalar ya da belki o gelirlerini sevdikleri bir şeyden e, alsalar bu kadar zorlanmayacaklar belki de, yani bu kadar hani daha kolay entegre olacaklar aslında.
Hmm, hmm, hmm. Bunun da büyük bir önemi var. Yine konu nereye geliyor? Yine nereye bağlayabilirim? Yine eğitime önem vermediğimiz için. Yani mesleğinde yerinde saymış. Bu da çok önemli. Yani eğer güzel bir gelir elde etmek istiyorsa mesela sürekli eğitimler alabilirim. Yanı sıra yani çalışıp cumartesi günlerimi bir dönem sadece tabii ki çalıştığım alanda bir basamak daha üste çıkabileyim diye. Bir basamak daha üste çıkmak ne demek? Maaş artışı demek.
Peki biraz daha böyle hani günlük hayatın içindeki hatalara baksak. Mesela ben <laughs> şeye çok denk geliyorum. Trafikte mesela.
Hmm,
Yani ters dönen mesela kural ihlali yapan birisinin hani böyle göz ucuyla bakarsınız ve içerisinde hani Türklerde şey vardır, bu kesin kadındır gibi bir algı.
hmm, hmm, hmm,
Bende de şey oldu böyle, öyle bir kural ihlali yapan trafikte birisini görünce kesin Türktür demeye <laughs> başladım.
hmm. <laughs> Hmm, hmm.
Çünkü nedense biz çok yapıyoruz trafikte mesela hatalar bunu.
E bizde bir, bir bizde bir söz var ya, kurallar çiğnenmek için yapmış, yapılmıştır. Yani ben bu e, sözü ilk defa Türkiye'de duydum.
Mesela.
Ya mümkün değil burada. Yani en azından e, Almanlar demez. Kurallar çiğnemek için yapılmadı. Kurallar uyumak için yapıldı. Hatta Türkiye'den gelen biri burada işte araçla gittik gittik. Orada yanlış e, döndü ya da sinyal mi vermemişti. Karşıdaki Alman arabanın içinde sakin sakin sadece öyle yaptı. <laughs> Şimdi biz düzeni, disiplini, kuralı sevmiyoruz. Oysa ki yaşadığımız ülkenin avantajları ya da bu durumda olmasının sebebi kurallara uymaları, disiplinli olmaları, bunları ihlal etmemeleri. Yani tam da bu sebepler. Hani biz de burada diyoruz ya işte ne güzel bir trafik var, herkes kurallara uyuyor, yerlere çok çöp atılmıyor. Çöp atılan yerler de var tabii ki. Şimdi her taraf pırıl pırıl değil ama genel olarak sokaklarda çöp bulmak mümkün değil. E hem hoşumuza gidiyor hem aynısını biz yapıyoruz.
Değil.
Bunun sebebi zaten Almanya'da bir gelecek gördüğümüz için. Sistemin belirli şeyleri hoşumuza gittiği için, pozitif olduğu için değil mi? Demek ki bunlar bunu nasıl yapabildi? Disiplinle, kuralla, az önce saydığım şeylerle. O zaman biz de bunlara uyalım. Belirli saatlerde ses yapmamak lazım. E biz şimdi daha çok kalabalık aileleriz. E, misafirlerimiz geliyor, işte ne bileyim müzik açılıyor ya da çocuklar oynuyor. Herhangi bir gürültü çıkıyor. Şimdi düşünün al, yukarı üstünüzde bir Alman emekli olmuş. Belki de emekli olmamış, ertesi gün çalışacak. Herhangi bir sebepten dolayı. Aslında neye alışkın? Belirli bir saatten sonra Ruhe, Ruhezeit, Nachtruhe, Abendruhe, Mittagsruhe. Yani öğle saatlerinde de kuralları var.
Saat öğlen on üç ile on beş arası ist Mittagsruhe. Apartmanın sözleşmelerinde genel olarak yazar. Yani sözleşmede imzalıyorsun aslında sen bunu. E şimdi o saatlerde misafir varsa çocuk falan filan, müzik bilmem ne.
Temizlik.
Temizlik, süpür, süpürge makinesi çalıştırılır, çamaşır makinesi çalıştırılır. Yasak, o saatlerde çalıştırmak yasak. E ne oluyor? Komşunla kötü oluyorsun lazım.
Benim bir tanıdığım var Türk. <laughs> E, gecenin üçünde e, dolap monte etmeye kalkıyor. <laughs> Ben de diyorum yani sa- diyor ki saatin farkında değilim. Ya gece sonuçta hani hadi diyelim on bir olsun yani olacak iş mi? Bildiğiniz matkap alıp işte dolap mı bir şey yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Komşu iniyor aşağıya, yan komşudan geliyor sanmış ses.
Hı hı.
Onu tıktık. O da yaşlı bir kadın yani. Alman yaşlı bir kadın.
Hı
Aslında tahmin etmesi lazım orada. Diyorum şimdi başkası yapsa aynı şey ki biliyorum yani başkası yapsa o kişi onu o da gider şikayet eder ya da işte yüksek ses olunca söyleniyor.
hı.
Yani sen niye yapıyorsun ama var böyle bir şey.
Şimdi bununla ilgili de güzel bir örneğim var. Anlatmak istiyorum. Yaşadığım bir şey. <laughs> Üstteki evin boş olduğundan eminim. Bu bir. Altında kimse oturmuyor. Bunu da biliyorum. Yan tarafta kimse oturmuyor. Bunu da biliyorum. Şimdi benim evime bir arkadaşımı çağırdım. Bana işte mutfakta bir şeyler monte edilmesi gerekiyordu. Ben de matkap makinesini çıkardım, kilerden getirdim. Dedim işte şu şu yapılması lazım. Zaten o da bunun için geldi. Tamam dedi, geldim ama dedi bugün yapmam. Bugün pazar. Dedim nein, gar kein Problem dedim. Üstte kimse oturmuyor, altta kimse oturmuyor, yan tarafta kimse oturmuyor. Yani burada kesinlikle kimse pazar günü işte atıyorum öğlen saat on bir, on iki. Kimse rahatsız olma. Nein dedim, mach ich nicht.
Ben
<laughs> Mach ich nicht. Pazar günleri yapmam. Ya ne kadar da izah etsem kimse rahatsız olmaz. Çünkü yani müstakil ev gibi. Nein dedi, yapmam. Yapmadı da.
Ay çok ilginç bu da ya.
<laughs> Ya, ya yani burada evet, hayır.
Çünkü ev sizin yani kendi evi olsa falan hadi ev sizin yok.
Kural kuraldır. Yapmadı.
Helal olsun. İşte böyle de bir adanmışlık var kurallara yani.
Hmm.
Bunu insan da etkileniyor tabii ki de ya.
Hı hı. Hı
Bir gün evine çağırdı bizi. Yemek yapacağım falan diye.
hı.
Bir baktık meğersem mangal yapacakmış balkonda.
<laughs> Oo, sıkıntılı, sıkıntılı.
<laughs> Ben dedim yani birileri bir şey demez mi? Yok dedi, hepsi tanıdık dedi, kim ne desin bir şey olmaz ama sağ olsun kimse şikayete gelmedi ama dedim yani başkasına bunu yapmaya şu an hakkımız var mı?
Hı hı. Hı
Ben senin yanında oturuyorum mesela yan dairende oturuyorum, camı açıyorum temiz hava almak için kömür giriyor içeri yani bunu yapmaya hakkımız var mı?
hı.
Yok aslında gerçekten.
Kesinlikle hakkımız yok. Yani şimdi camımı açıyorum işte ev havalansın. Gidiyorum geliyorum. Bütün ev mangal kokusu gibi. Balkonda mangallı, kömürlü mangal yakmak yasak. Elektrikli e, kullanabilirsiniz. Başka şu hatayı yapıyorlar. Almanya'da yaşayan Türkler Almanya'nın gündemini takip etmiyorlar.
Bu tabii ki hem dil yetersizliğinden kaynaklı, hem de ilgisizlikten kaynaklı, hem de şeyden de kaynaklı. Türkiye'nin siyaseti gündemi daha öyle aktif, daha öyle olaylı. Bununla da alakalı. Ama kesinlikle takip etmiyorlar. Yani bunun örneğini bunun birkaç defa anlattım başka videolarımda ama ne kadar anlatsam da sanki bana hala az geliyor. Yaşadığım şehir Hannover. Büyükşehir Belediye Başkanı iki bin on dokuz yılında, yani bundan dört buçuk yıl önce Türk Sayın Belit Onay seçildi. Bu Almanya'da bir ilk oldu. Dolayısıyla bütün medyada, yani aslında duymamak mümkün değildi. Frankfurt'ta yaşayan bir Türk bile bunu bilmesi lazım.
Türkiye'de yaşayan Türkler bile bunu biliyor aslında. Çünkü Türkiye medyasında bile çok yer buldu yani bu konu, bu başlık.
Evet. Şimdi dört buçuk yıldır hala Hannover'de, Hannover'de yaşamalarına rağmen yirmi yıldır, otuz yıldır, on beş yıldır yaşamalarına rağmen yaşadıkları şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bilmiyorlar. Aslında Türk olmasa da bilmeleri gerekiyor.
Sokak röportajlarında da bunu görüyoruz. Başbakan kim bilmiyorlar, Cumhurbaşkanı kim bilmiyorlar. Burada da gündem bence bayağı bir canlıydı, siyasi gündem. Haftada bir olur mesela bir gündem bülten takip etmek yapılması gerekiyor gerçekten. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkeye de geçtim. Yani ben şimdi burada yaşıyorsam Suriye'de olanları da bilmek zorundayım. Çünkü orayla da biz bağlı. Yani her, hepimiz aslında birbirimize bağlıyız. Hep her ülke aslında bir yerde birbiriyle bağlantılı. Rusya'da, Amerika'da olan şey beni de etkileyecek.
Şimdi yasaları bilmemek ceza almaktan korumuyor. Almanlarda çok meşhur bir laf şu: Unwissenheit schützt nicht vor Strafe. Diyor ki bilmemek, yasayı bilmemek cezadan korumaz. Tamam, Tülay anlatıyor sayfasında bunları anlatıyorum. Ama ben de her şeye yetişmiyorum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ya da beni takip etmeyenler. Yani belki artık insanlar şuna da güveniyor.
Tülay anlatıyor nasılsa.
Ve Tülay, Tülay anlatıyor nasıl olsa.
<laughs>
<laughs> Seve seve anlatıyorum yine de lütfen.
Nasılsa.
Ben önemli gördüğüm konuları orada paylaşıyorum. Hepsine yetişemem dediğim gibi. Şimdi gittin çöpe attın. Çöpe attın kıyafetler. Çünkü bilincinde değilsin, farkında değilsin. Ceza gelecek.
Tülay'ı anlatıyorum, bildirimleri kapalı. Görmedim ben o içeriği mesela.
<laughs> Yani ama bu geçerli değil işte.
<laughs>
E, yasalar sürekli değişiyor. Her alanda değişiyor. Haklarımız da değişiyor. Bir sürü haklarımız oluşuyor. Kimsenin haberi olmuyor. Takip etmedikleri için.
Evet.
Bu büyük bir sıkıntı ya.
Mesela işte bir sorunu Google'a yazmak yerine ya da ChatGPT'de aramak yerine size de mesaj atıp soruyorlar ya. Yani o kadar aslında üşeniyoruz.
Evet.
Bir yandan da işte Türklerin yaptığı hatalar. Artık bilgiye ulaşmak gerçekten çok kolay.
Çok kolay.
Ona rağmen hazır olsun, hazır gelsin önüme böyle diye.
Evet. Bir sene boyunca Almanya'da sosyal aktivitelere ya da herhangi bir şeye katılmıyorlar, birikim yapıyorlar. Ya Türkiye'de yatırım yapabilmek için, Türkiye'de ev alabilmek için ya da genel olarak Türkiye'ye gidip üç hafta, dört hafta tatil yapabilmek için. Tamam, tatil de güzel bir şey ama on bir ay boyunca hayatının merkezi Almanya. Burada o kadar imkanlar, faaliyetler var. Yani faaliyetleri geçtik. Çocuklarını al git yemeğe mesela. İşte anlatıyorlar ya, diyor biz Almanya'ya yemeğe gitmiyoruz. E git. Yani çocuklarınla birlikte yaz tatilinde beş altı bin euro para harcayacağını o on bir ayı güzel geçir. Çocuklarına git bir hafta sonu burada bir e, otelde, işte biliyorsunuz Tropic Island'ler var, havuzlu oteller. Çocuklar için özellikle çok Parklar var, Vogelparklar var, e, trampolin parklar var.
Çok güzel eğlence merkezleri var.
Yani var da var. Gerçekten saymakla bitmez o kadar. E, ama ilgimizi de çok çekmiyor. Bunu da söyleyeyim.
Evet, çoğu da bilmiyor bu arada sanki. Çoğu
Evet, bunu dememeleri gerekiyor. Almanya'da yapılacak bir şey yok o zaman demesinler. Biz tercih etmiyoruz. Çünkü on bir ay boyunca çalışıp dört haftamızı sadece güzel geçirmek istiyoruz ki ben bunu yanlış görüyorum. O yüzden o on bir ay boyunca hep öyle gözleri hep tatilde Türkiye'de nasıl mutlu memnun kalabilirsin ki yaşadığın ülkede eğer bunları yapmazsan. Hı.
enflasyonu biliyorsunuz, artık o paraya belki de İtalya'da, İspanya'da, yani Kanarya'da <laughs> çok güzel yerlerde de aslında o parayla tatil yapılabilir.
Hı. Hı.
Hani tamam, ailenizi görmek istiyorsanız gidin mesela.
Hı.
Hani bölün mesela iki hafta kalacağınızda bir hafta bir hafta ama artık hani konfor alanı da olmuş sanki Türkiye bence buradaki Türkler için diye düşünüyorum.
Hı. Hı. Şimdi konfor alanı olmuş e, da diyebiliriz. Öteki yandan gerçekten bir hasret içinde yaşıyoruz Türkiye ile ilgili. Mesela bununla ilgili az, birkaç gün önce bir şey izledim, çok duygulandım. Belki başkası için hiç duygusal bir bir durum değil ama ben çok duygulandım. Şimdi bir influencer ya da çekim yapan bir genç kadın e, İstanbul Havaalanı'na iniyor. Artık yurt dışında ne kadar zaman kaldı bilmiyorum. Sadece yurt dışındaydı. Ve İstanbul'a iniyor. İstanbul'a inerken başka bir konuyla ilgili içerik e, üret, üretiyor. Yani çekim yapıyor. Ve çekim yaparken daha yeni indi ya uçaktan. Türk sesi duyuyor. Yani mikrofonlardan anonslar Türkçe. Ve öyle durdu. Gerçekten ve bir anda öyle durdu. Hani tekrar Türk anonsları bize, hani burada her şey Almanca, İngilizce, her yerde Almanca yazılar falan. Ben o anı o kadar hissettim ki, o kadar hissettim ki. O yüzden o Türklerin devamlı Türkiye'ye gitmelerini anlayabiliyorum. Çok iyi anlayabiliyorum hatta.
Bana da bu şeyden olmuş, şimdi benim de gözlerim doldu. Ben halbuki çok sık gidip geliyorum Türkiye'ye ama E, mesela Türkiye'deyken ezan sesi, hani özellikle sabah ezanını böyle çok şey yapmazdım.
Hmm. Hmm,
Hani böyle birazcık böyle ürpet, ürpertirdi beni mesela.
hmm,
altı ay falan hiç gitmedim. altı ay sonra ilk Türkiye'ye gittim.
hmm,
İşte akşam gittim. Sabah o ezan sesini duydum.
hmm.
Bir başladım ağlamaya. Nasıl duygulandım mesela.
Evet, evet, evet.
Böyle şeyler de oluyor gerçekten yani. Hiç beklemediğiniz anda <laughs> beklenmedik duygular.
Hmm. Özellikle ama ben sabah ezan sesini seviyorum. Çünkü ben belki de çok erken kalkmayı sevdiğim için bilmiyorum. En azından her taraf o kadar sakin, sessizken o ezan sesi o kadar hoşuma gidiyor ki ki devam tercih etmemizin sebeplerinden en büyüğü, en büyük sebep bu. Bir özlem.
Kendimize ait hissettiğimiz, o köklerimizi hissettiğimiz, hani ne olursa olsun hani vatan sonuçta.
Hmm. En güçlü bağımız bu dünyada Almanya'da değil, Türkiye.
İşte erkekler yine bir şekilde çalışıyorlar ediyorlar ama işte kadınlar evde, işte yalnız ya da işte çoluk çocukla uğraşıp yine bir hayatı kaçırabiliyorlar aslında.
Hmm. Evet.
Biraz sosyalleşseler, başka dernekler olabilir, etkinlikler olabilir.
Biraz daha çok Almanlarla arkadaşlık edinmek, Alman ortamlarında bulunmak.
Hı hı.
Yani genel olarak e, daha çok Türkleri tercih ediyoruz biz de. Yani ben de.
Ama sanki Almanlar da mı onu tercih ediyorlar acaba? Şimdi bu bir tartışma sorusu olabilir. Ben artık çünkü gençlerin arasında da bunu birazcık değil, gençler hani üniversite ortamlarında da birazcık çok duymaya başladım yavaş yavaş.
Hı,
Yani Alman gençler bile yani sanki artık onlar da Almanları tercih ediyorlar yani.
hı.
Hani birbirlerini tercih ediyorlar.
Hmm. E, tabii ki bu kültür farkıyla ilgili alakalı. Mesela bir Almanla arkadaşlık yaptığın zaman ben kesinlikle Türklerin evine misafir olmayı tercih ediyorum. Kesinlikle ama yine de Almanların evine de gidiyorum. Ama Almanların evinde yani bir Türk'ün evine senin yanına gelirim. İki saat otururum. Bir Almanın evinde bir saat otururum. Senin evinde e, karnım acıktı ya. Olabilir, bu insanlık hali. Ya normal bir şey çekinmeden söyleyebilirim. Ya ben bugün kahvaltı yapmadım, bir e, ne bileyim bir var mı bir şey yiyebileceğim bir şey. Alman'da Almanlarda ya imkansız demeyeyim de çok zor söylemem. Ee, belki bundan ötürü e, ne yapıyor insanlar? Daha çok kendi anlaşabileceği, yakın hissettiği, aynı kültürden olan insanlarla görüşüyor. Ama o zaman da yine eksik kalıyoruz. Dilimizi geliştiremiyoruz, onları anlayamıyoruz, entegre olamıyoruz. Bir şekilde birleşmemiz de gerekiyor.
Yani hani o sıcak samimi bağ tabii ki de kurulamaz. Hani kurulacak demiyorum ama işte biraz gerçekten sosyalleşmek gerekiyor ama çok da sosyalleşilemiyor mu acaba?
Hmm,
Mesela özellikle de Hannover'de hani belki de güneyde işte mesela Köln'de hani Almanlarla Türklerin daha iyi kaynaştığını söylüyorlar.
hmm, hmm. Evet. Hmm.
Ama hani kuzey tarafında o kadar iyi değil mi acaba mesela?
Evet. Hı. Ya kuzey tarafında insanlar daha em, kendi halinde, Daha bir mesafeli. Belki de artık ben de onlar gibi daha mesafeliyim. Ee, Bunları tabii ki olabilir değil, farkındayım.
Olabilir.
Mesela daha önce daha sık Türk misafirlerimi ağırlardım, daha çok davet ederdim. Artık daha çok kendi halimde. Komşularımla da öyle merhaba merhaba.
İster istemez tabii onlarla gibi de düşünüyorsunuz, onlara uyum sağlıyorsunuz da bence bu güzel bir şey zaten.
Hı hı.
Özellikle de işimize yarayan kısımlarını almak iyi.
Evet.
dokuz beş çalışmak istemiyorlar. Ben sanki onu çok gözlemliyorum. Ve dokuz beş çalışmamak için de çoğu insanın burada hep ticarete atıldığını görüyorum ve bu beni de çok gaza getiriyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani böyle mesela sizin hani bu bir hata değil tabii ki de hani ama başarısızlıkla sonuçlanan ticari girişimler oluyor.
Hı hı. Hı.
İşte büyük bir hevesle atılıyor, bir ailenin hayatı gidiyor, bankayı da başları derde girebiliyor falan.
Hani bizde toplumda hemen öyle çok hızlı bir şekilde zengin olma isteği <laughs> o var ya öyle e, hmm, biraz ondan hani hani orada çok işte atıyorum misal çok sık yapılan açılan bir şey dönerci.
Ondan mı acaba? Evet, ondan da olabilir.
İşte şurada bir dönerci var, full çalışıyor, işte günde şu kadar para yapıyordur, biz de açalım dönerci, işte parayı götürürüz vururuz gibi şeyler. Bir de kültürel mesela erkeklerimizde belki şu da olabilir psikolojik açıdan, işte ben kimse bana patronluk yapamaz, kendi iş yerimi açarım.
Biz biraz daha bir de boyunduruğa gele-, gelemeyen de bir milletiz.
Hmm, hmm,
Yani hani üstümüzde olsun, emir alalım, şöyle yapalım, böyle yapalım falan.
hmm.
Biraz daha özgürlüğüne düşkün bir milletiz.
Tabii ki
Bence bunu korumamız güzel yani.
yine eğitimle alakalı. Yani belirli bir pozisyonda çalışamıyorsam, aldığım eğitim yetersiz diye o zaman söz hakkı bende değil, başkalarının söz hakkı var. Yani yöneticinin, yönetici olmadıysam o firmada başkaları beni yönetecek. Yine ne- nereye geldik? Yine eğitime.
Hani doktor olup, mühendis olup, doktorluğu ve mühendisliği bırakıp dönerci dükkanı açanı da çok duyuyoruz mesela.
Hmm. Hmm. Ve gerçekten yok, kendi iş yerimi bu şekilde hayır açmazdım.
Siz yapar mıydınız?
Mesleğimi ben e, severek tercih ettim mesleğimi. Severek de yaptım. Şimdiki mesleğimi, şimdiki yaptığımı da severek yapıyorum. Em, nein, yapmazdım. Mesela Almanca konuşurken, pardon, Türkçe konuşurken Alman kelimeleri e, kullanmamız mesela. Ama bu komik tarafı işin tabii ki.
Evet. Ya bunu bir, bu bir hata değil ama bu birazcık gerçekten çok komik oluyor sanki.
Evet, komik oluyor ama ister istemez.
Anne bana pommes al falan.
Bugün terminim var, yani randevum var.
<laughs> Termin ama çok uygun ya.
Ya, ya, ya.
Yani randevu eşittir termin gerçekten artık hepimiz için.
Ya da şey e, mangal yerine grill yapıyoruz. Grill yapacağız. Şöyle bir anım var. Daha ben on beş on yedi yaşındayken Türkiye'ye gittik, Hatay'a. Bir restoranda oturduk. İşte bir yakınım, bir büyüğümle bir kafeye girdik. Sadece pommes ve yanında mayonez ile ketçap e, sipariş verecekti. Ama o dönem e, mayonezin Türkçesini bilmiyordu. Sipariş verdi işte patates, kızartılmış patates, ketçap, bir de ketçapın beyazı <laughs> demişti.
Ketçapın beyazı öyle bakmıştı garson. Mayonez mi demek istiyorsunuz? Halbuki mayonez Almancası bilmiyorsun işte. Nerede bileceksin? O dönem e, Entschuldigung, sosyal medyada da yoktu. Sadece T R T vardı. Sadece bir kanal izliyorduk. Und das war's.
Şey mi oluyor o an mesela, nasıl oluyor? O kelimenin Türkçesi aklınıza gelmediği için ah, hemen Almancasını mı söylüyorsunuz?
Tabii ki. Çünkü Almanca daha pratik, daha rahat.
Yoksa Hı hı.
Yani şu anda mesela ben konuşurken de e, Türkçe konuşurken, Türkçe sohbet ederken önce düşünüyorum, sonra konuşuyorum. Almanca konuşurken hiçbir şekilde düşünmeden, yani ikisi aynı zamanda, eşit zamanda oluyor.
Hı hı.
Düşündüğümü anı, anında söylüyorum. Çünkü çok daha rahat. Pratiğimiz var, e, dışarıda eğitim, her şey Almanca. Mesela ben hala öğreniyorum ki Almancam yani on numara diyebileceğim seviyede. E, Türkçemden belki yirmi kat daha iyi.
Kıyaslanamaz.
Mümkün değil. Buna rağmen hala öğreniyorum. Hala bilmediğim kelimeleri e, öğreniyorum. Bir yerde duyuyorum.
Belki de mesela genç nesil artık ama çok konuşamıyorlar da.
Hmm,
Yani genç nesilde ben şey de görüyorum artık, yani Türkçe de konuşmuyorlar çok fazla sanki.
hmm. Ama bazen çocuklar, aileler zorlanıyor olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü mesela ben ana dilim Türkçe ama ana dilim yerine Almancayı devamlı konuşuyorum. Bu demektir ki evin içinde kendimi zorlamak zorundayım çocuğumla Türkçe konuşmak için.
Türkçe için.
Şimdi ben zorlanırken ona ne kadar <laughs> öğretebilirim?
Evet. Sormuştum, Türkçeniz aslında çok güzel, hani nasıl bu kadar güzel diye.
Hmm, hmm, hmm.
Siz hani çok kitap okuduğunuzu söylemiştiniz mesela bir dönem.
Bu da şeyden kaynaklı. Yani öyle ay kendimi geliştireyim değil. Çok utandığım için Türkiye'de ya da burada konsolosluğa gittiğimizde, Türkiye'de resmi dairelere gittiğimizde işte herhangi bir yere çok utanıyordum. on beş, on altı, on yedi yaşında eee, Türkçem çok kötüydü, çok zayıftım. Ondan sonra kitap okumaya başladım. Daha çok gazete okumaya başladım. Daha çok Türkçe televizyon izlemeye başladım. Eee, yani bilinçli bir şekilde geliştirmek istedim.
Arada bir kitaplarını da Türkçe okuyup hani arada bir, bir Türkçe bir şeyler de izleyip o Türkçelerini canlı tutmalarının ben yine önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hmm, mutlaka. Kesinlikle, yani belki benim gibi utanıp gidip kalkıp e, Türkçe öğrenmiyor olabilirler ama eksik kaldıklarını her türlü fark ediyorlardır. Uzun bir sohbet de oldu yani oldukça, çünkü konular hem hepimizi ilgilendiren konular hem önemli konular tabii ki.
Aynen.
Hatalarımızı konuşmamız gerekiyor ki düzeltelim ya da anlayalım. Ha doğru, burada hata yaptım. Şimdi ben bunları konuşurken, anlatırken kendi kendime de diyorum. Evet, Türkçeyi mesela kitap okumayı bıraktım. Bu dönem yine Türkçe kitap, kitap okuyabilirim. O yüzden siz de Almanca kitap alıp Almanca kitap okuyun lütfen. Almancanızı geliştirin. Gerçekten önemli.
Evet, ikisini bir arada yapacağız umarım.
Sizin düşünceleriniz neler? Sizin gördüğünüz e, buradaki Türklerin yaptığı hatalar, komik hatalar da olabilir <laughs> tabii ki de.
Hı hı.
Bunlar neler? Siz de bizimle paylaşırsanız seviniriz. Belki okuruz da ya, böyle yorumları da ara sıra okumak da güzel olabilir gerçekten.
O da güzel olur. Evet, siz de Türkçe ile ya da komik anılarınız ya da kelime olarak hangi kelimeleri daha çok e, Türkçe konuşmanıza rağmen Almanca kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir günde öyle yapalım. Böyle bir çekim yapalım. Yani yorumları hı hı.
Evet, sadece yorumlar üzerinden yapalım bence de. O dil karmasına da böyle güzel değinmiş oluruz.
Hı, o şekilde yapalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Hoşça kalın.